Selam arkadaşlar. Şu an 2 Şubat 2025'i geride bırakmış oluyoruz. 3 Şubat'ta girmiş vaziyetteyiz. Saat 12.30, yani gece 12.30. Daha yeni yani 3 Şubat'a girmiş durumdayız. Bugün konuşacağım konu da bu Trump'ın gene gümrük vergileri, çünkü piyasaları sallamaya başladı bile söz konusu vergiler. Baktığınız zaman Bitcoin'in fiyatında büyük bir şey oldu biliyorsunuz. Düşüş oldu. Yani büyük demeyeyim de %5'in üstünde bir düşüş oldu bir anda. Onun dışında piyasalarda da şu anda görülen hareketlenmeler borsada yani çok olumlu seyirde değil ki zaten hani böyle olması bekleniyordu. Çünkü büyük bir belirsizlik var şu anda. Yarından itibaren Kanada'yı Meksika arasında bu ve Çin'de var tabii. Bu vergilendirme bütün dünyayı etkileyecek. Şimdi şöyle, öncelikle ne olacağına bir bakalım. Kanada ve Meksika'ya %25 vergi koyuyor Amerika. Hemen Kanada aynı şekilde cevap vereceğini söyledi. Meksika'da yani %25'e cevap vereceğini hemen duyurdu. Meksika'da aynı şekilde cevap vereceğini duyurdu ama tam olarak bir rakam Kanada kadar net vermedi henüz. Yani Kanada en güçlü cevabı veren. Çin ise Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet edeceğini söyledi Amerika'yı. Yani tahmin ediyorum beklentisinden az, çünkü %10, Çin'e %10. Ve hepsinde Trump tehdit etti. Yani bunların hepsinin artabileceğini yönünde bu tarif gümrük vergilerinin. Amacı da işte dediğim gibi daha önceki videolarda artık Internal Revenue Services'ı External Revenue Services, yani içeriden topladığı gelirleri dışarıdan toplamaya çalışacağını söylüyor Trump. Ya şimdi şöyle, en başta bu gümrük vergileri tabii ki enflasyon etkisi olacak çünkü bütün her şey daha pahalıya gelecek. Çoğu şey Amerika'da Kanada'dan ya da Meksika'dan getiriliyordu. Bunlar hepsi pahalaşacak ve sadece %25 de değil baktığınız zaman. Tabii bunun bir kısmını üretici yutacaktır muhtemelen pazar payını kaybetmek için, bir kısmını da ama yansıtacaklardır fiyata. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela Amerika'da bir araba diyelim. Arabanın parçalarının çok önemli bir kısmı veya Meksika üretiyor diyelim aracı. Örneğin Audi Q5. Bunun gidiyor birçok parçasını şeyden alıyor, Amerika'dan alıyor.
Bir kısmı yani şimdi o parçalar Meksika'ya girerken bir vergi koyulacak. Sonra onu olduğu gibi gidiyor Amerika'ya gönderiyor. Bir işlem daha yapılsın diye. Yani kendi içinde işliyor. İşledikten sonra bir işlem daha yapılsın diye Amerika'ya gönderiyor. Giderken bir 125. Sonra geri gelmesi lazım o parçanın. Bir 125 daha sonra bir daha geliyor bir 125. Yani öyle parçalar varmış ki bu otomobil endüstrisinde. Yani %25 değil, %100, %200 bile hani pahalılaşabilirmiş bazı parçalar ama yani sonuçta büyük bir resimde en az bir %25'lik artış olacak çoğu şeyde. Daha bile fazla olabilir. Dediğim gibi ihraç mallarında. O yüzden işte baktığınız zaman piyasada büyük belirsizlikler olmaya başladı. Yani borsalarda vesaire. Dalgalanmalar şimdiden başladı. Hafta sonundan başladı. Yarın açılıyor pazar şey, akşam Türkiye İstanbul vaktiyle. Yani bugün yani 3 Şubat 2025'te. Yani bizim zamanımızda akşam saatlerine doğru New York borsası açılacak ve göreceğiz. Büyük ihtimalle Avrupa borsalarına vesaire de etkilerini göreceğiz bu sabah. Ve enteresan olacaktır muhtemelen. Dediğim gibi kriptoya olumsuz halihazırda bir etkisi oldu. Şimdi burada enteresan olan Çin'in niye çok tepki vermediği. Hani en azından biz de %10 koyuyoruz bazı işte şunları şunlara falan diyebilirdi. Eskiden diyordu, bu sefer demedi. Bu kimilerinin tabii hani aslında şu anda Trump'ın Çin'in istediği şeyi yaptığına dair olan teorilerini, komplo teorilerini daha doğrusu güçlendiriyor. Buna ne diyorlardı? Manchurian Candidate diyorlar İngilizce'de. Yani aslında hani o ülkenin başka bir yer için çalışan adayına Manchurian Candidate diyorlar İngilizce'de. Yani Trump için de öyle olduğuna dair komplo teorileri gibi. Çünkü yani baktığın zaman bu ortaklar arasındaki hani birlik ve beraberliği bozan bir hareket. Çin'e zaten bir tarife uygulanıyordu. Şimdi %10 daha eklendi diye biliyorum. Çin sesi değil mi? Sesini çıkartmamış. Çünkü hani her şey istediği gibi ilerliyor bence bana sorarsanız. Göreceğiz. Öte yandan Marco Rubio da bir açıklama daha yaptı. O da şeyi neresi de Panama'ya dedi ki eğer oradaki Çin varlıklarını uzaklaştırmazsınız Panama'ya her türlü el koyarız, o kanala el koyarız gibilerinden bir açıklama yapmış. Marco Rubio da eski Cumhuriyetçi başkan adayı bu arada. Porto Rikolu aslen. Twitter'da da diğer bir gördüğüm dönen şeyler işte şey diyorlar.
Kanada işte bırak Afra'yı tafrayı, Trudeau'ya söylüyorlar tabii bu. Yani gel sen de hani Porto Rico gibi bir Amerikan eyalet olamaz ama çünkü kendi zaten bir sürü eyalet var. Amerikan hani toprağı ol, Porto Rico gibi US Territory diyorlar ona. Hani Amerikan pasaportu alın siz de hani ve şey olsun. Bu iş çözülsün falan diyen de var. Amerika niye Kanada'yı çok istiyor kendi tarafında? Çünkü şeyde de aynı sebep, Grönland'da da aynı sebep. Orada Arktik'te şu anda yeni buluşlar yapıldı. Yani orada bir sürü doğal kaynaklar var. Önümüzdeki 10-20 senede çıkacak. Buna ihtiyacı var Amerika'nın diye tahmin ediyorum, gücünü koruyabilmek için. Yoksa çünkü sadece Rusya'nın tekelinde olacak bu şeyler. Arktik'teki kaynaklar. Yani orayı kaptırmak istemiyor bir. Meksika ise hakikaten biraz Amerika'ya bir haksızlık yapıyor. Bence orada anlaşırlar. Yani şöyle haksızlık yapıyor. Şimdi gidiyor Çin'de işte otomobil üreticilerine fabrika kurmasına izin veriyor kendi ülkesinde. Bu sayede Çin Amerika'nın koyduğu ambargoları aşabilecek. Yani Amerika'nın da şikayeti şu. Diyor ki yani ben bir ambargo uygulamaya çalışıyorum Çin'e. Bütün dünyanın bakın gidiyor adamlar dünya düzeni, benim kurduğum dünya düzeni bozmak üzere. O sayede hepimiz sessiz sedasız sakin bir şekilde bu dünyada yaşıyorduk. Siz hiçbiriniz şey yapmıyorsunuz. Tek asker olarak buna hazır olan benim. Yani siz de şey yapın. Hani İngilizce'de skin in the game derler. Yani oyunda deriniz olsun. Siz de bir çorbada tuzunuz olsun gibi böyle bir şey var. Dediğimi yapın diyor yani. Yani Amerika'nın yaklaşımı aslında bu. Yani o yüzden böyle artık agresif bir yaklaşım sergiliyor. Yani TikTok falan konusunda da yani hani tamam agresif ama Çin senelerdir aynısını Amerika'ya yapıyordu yani. Ama tabii bu çirkin yüzü çıkması Amerika'nın kimse için iyi olmadı yani. Dünya gittikçe daha zor nefes alınır bir yer haline geliyor. Durumlar budur. Başka bununla ilgili paylaşacağım bir şey var mı? Dediğim gibi şu anda bekle gördeyiz. Yarın her şey olabilir. Neler olacağını göreceğiz. Bu hareketlerin, Trump'ın riskli hareketlerin nasıl sonuçlanacağını aslında yavaş yavaş yarın görmeye başlayacağız. Fiyatlara falan yansımaya başlar. Tüketicilere yönelik Amerika'da. Tüketicilere yönelik yansıyınca bu sefer Amerika ona göre bir cevap alır. Borsalarda bir etkileri olur falan filan. Bütün bunlar üzerine bir sonraki hamleler yapılacaktır. O bir sonraki hamlelerde dünyanın gidişatını hepimize gösterecektir. O yüzden biraz bekle gördeyiz. Şu an bugün kritik bir gün olması sebebiyle ben bu videoyu özellikle çekmek istedim. Durum bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.